Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Rasyonel Sayılar Test 3 sayfa 62 ve 63 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Olduğuna göre A bölü B kaçtır? Şimdi A'yı ve B'yi bulmak için önce ne yapmam gerekiyor? Bakıyorum ifadelerime. Paydaları eşit değil. Hemen şurada bir payda eşitleyelim. 1 bölü 2, 1 bölü 3 ve 1 bölü 4'ü 12'de eşitliyorum. 6, 4, 3. Önce 6 yazayım. Hepsi 12 oldu. Üstleri de toparlıyorum. 6 artı 4 artı 3'ten birinci ifadem ne geldi? 13 bölü 12. B'ye geliyorum. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Yine 12'de aynı şekilde payda eşitliyorum. 3, 4, 6 ile toparladım. 6 12. 6 eksi 4 eksi 3'ten 6 eksi 7'den eksi 1 bölü ne geldi? 12. Hemen ne yapıyorum? O zaman istenen şey A bölü B'dir. A ve B'yi yazıyorum. 13 bölü 12 eksi 1 bölü 12. Ne yapıyorduk bölme işleminde? Birinci kesri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorduk. Hemen şu 12'leri sadeleştirdim. 13'ün eksi 1'e bölümünden sonuç nedir? Eksi 13'tür. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Yine paydalar eşit değil. İfadesinin eşiti soruluyor. Hemen şunun altına gizli bir yazıp <clears throat> affedersiniz. Gizli bir yazıp ifadeyi 2b ile diğerini 1 ile payda eşitliyorum. Yani 2b ile a'yı çarptım. 2ab artı 1 bölü ne geldi? 2b. Geldim ikincisine, şunun altında gizli 1 var. Yine bunu da a ile payda eşitliyorum. Direkt burası da 2a ile b'yi çarptım. 2ab artı 1 bölü ne geldi? A. Birinci ifadeyi, şu birincisi, şu ikincisi. Birinci ifadeyi ikinci ifadeye böl diyor. Hemen bölelim. 2ab artı 1, şunu şöyle yazıyorum. 2ab artı 1 bölü 2b bölü 2ab artı 1 bölü a. Ne yapıyoruz? Birinci ifadeyi aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorum. 2b'yi aynen yazdım. A bölü direkt 2ab artı 1'i ters çevirip çarptım. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. A bölü ne kaldı? 2b kaldı. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Hemen bakıyorum. Direkt ifadenin üstündeki pay altındaki paydayı ifade etmek üzere bir domino taşının direkt ifade olarak tanıtmış. Buna göre 1'in üçlü oranı yani 1 bölü 3'ün direkt 1 bölü 6 ile toplamı istenmiş. Paydalarımız eşit mi? Değil. Şurayı 2 ile payda eşitliyorum. Hemen ne geliyor sonuç? Birazcık yukarıya alıyorum. 2 bölü 6 artı 1 bölü 6'dan 3 bölü 6 ifadeyi sadeleştirirseniz 3 ile 3 ile 1 bölü ne gelir? 2 gelir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda.
Geldim dördüncü sorumuza, hemen bakalım. Ne diyor? Olduğuna göre x kaçtır? X'leri bir yere topluyorum. Sayıları bir yere topluyorum. Eksi x'i sola artı x olarak aldım. X artı x geldi. Eşittir. 1 bölü 2'yi de sağa eksi olarak aldım. 1 bölü 3 eksi ne geldi? 1 bölü 2. X x'i topladım. 2x. Şunların paydasını eşitliyorum. Birincisini 2 ile, ikincisini 3 ile. 2 bölü 6 eksi 3 bölü ne geldi? 6. Buradan 2x. Paydalar eşit olduğu için payları topladım. Eksi 1 bölü 6. Her tarafı x'in katsayısı olan 2 ile böldüm. Sol tarafta x kaldı. Sağ tarafta 1 bölü 6'yı 2'ye böldüğümüzde 2'nin paydasında ne vardır? Gizli 1 vardır. Ters çevirip çarpıyorum. Eksi 1 bölü 6 ile 1 bölü 2'yi çarparsam x'im eksi 1 bölü 2 olarak nerede? A şıkkında karşımıza çıkar diyorum dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuzda ifadelere geliyorum. İşleminin sonucu kaçtır? Bakın önce şu alttaki işlemleri bir yapayım. Altını şunun B ile, şunun altında gizli 1 var. Şunu da A ile payda eşitliyorum. 1 bölü'yü yazdım. B ile 1'i çarptım. B artı A bölü altına geldi B. Artı. İkincisine geldim. 1'i tekrardan aynen yazdım. A ile 1'i çarptım. A artı B bölü. Her ikisinin paydasında ne var? A var. İfadeyi 1 ile bölmek demek payla paydasını yer değiştirmek demektir. 1 ile böldüm B bölü B artı A. 1 ile böldüm A bölü B artı A olarak yazdım. Her ikisinin paydası eşit olduğu için paylarını topladım. B artı A bölü ne geldi? B artı A. Aynı şeyin aynı şeye bölümü ne demektir? 1'dir. Cevabım nerededir? 5. soruda C şıkkındadır diyorum. Geldim 6. sorumuza. Bir dik üçgende tanjant alfa karşı kenarın komşu kenarı oranıdır. Yani karşıda y var, komşuda kim var? X var. Y bölü x olarak niteleyebiliriz. Karşının komşu kenarı oranı olarak. Şimdi tanjant teta'yı sormuş ve tanjant beta'yı sormuş. Bunların toplamını sormuş. Önce tanjant beta'ya bakalım. Bakın beta için tan beta diyorum. Karşı kenarın karşısında 3 var. Komşusunun oranı 3'ün kim oranı? 2 oranı. İkinci olarak tanjant teta'ya bakıyorum. Teta da burada. Karşısında kim var? 3 var. Komşusunda kim var? 9 var. Tanjant teta da nedir? 3 bölü 9 veya sadeleştirirseniz 1 bölü 3 olarak yazarım. İkisinin toplamı istenmiş. 3 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü topla diyor. İfademin paydaları eşit değil. Birini 3 ile diğerini 2 ile ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. 3 ile 3'ü çarptım 9, 3 ile 2'yi çarptım 6, 1 ile 2'yi çarptım 2, 2 ile 3'ü çarptım 6, 9 ile 2'yi topladım 11. Aynı payda da yazdım. 11 bölü 6 olarak cevabım nerededir? A şıkkındadır 6. sorumuzdan.
7. sorumuza geldim. Bir A sayısının sıfırdan farklı bir B sayısının kaç katı olduğunu bulmak için A B'ye bölünür. Buna göre 8 bölü 9 bölü 10 sayısı 8 bölü 9'un 10'a bölümündeki sayının kaç katıdır? Yani birinci sayıya x dersem, ikinciye y dersem x bölü y isteniyor. Şimdi bak. Buradaki sayıyı nasıl ayırt edeceğim? Bölüm çizgisinden ayırt edeceğim. Hangi hizada bölüm çizgisi? Şurada. O zaman 8 bölü 1'i kime bölmüş? 9 bölü 10'a bölmüş. Hemen ne yapıyorum? Birinci kesri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorum. 10 bölü 9 olarak birinci kesrim 80 bölü 9 çıktı. Yine aynı mantık. Bakın ikincisini de yine yazının hizasından kesir çizgisine ayırıyorum. 8 bölü 9'u bu sefer kime bölmüş? 10 bölü 1'e bölmüş. 8 bölü 9 bölü 10 bölü 1. Birincisini aynen yaz 8 bölü 9'u, ikincisini ters çevirip çarp 1 bölü 10 olarak. Bu da ne geldi? 8 bölü 90 geldi. Tamam. 80 bölü 9'u ne yap diyor? Onu da pembe kalemle yazayım. 80 bölü 9'u kime böl diyor? Direkt 8 bölü 90'a böl diyor. Ne yapıyorsun? Birinci kesri aynen yazıyorsun. 80 bölü 9'u ikincisini ters çevirip çarpıyorsun. Bu da 90 bölü ne geldi? 8 mi geldi? Hemen şuradan 80 ile 8'i sadeleştirdim. Yukarıda 10 kaldı. 90 ile 9'u sadeleştirdim. Yukarıda 10 kaldı. 10 çarpı 10'un değeri de nedir? 100'dür. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Birim karelerden oluşan yukarıdaki yapıda sarı, mavi ve turuncu renklerin şeklin tamamında bulunma oranları SMT olmak üzere oranı kaçtır? Önce turuncuyu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Turuncu 5 bölü altına geldim. Sarı, onu farklı bir renkte sayayım. Sarıya geldim. Şöyle kırmızıyla sayalım. 1, 2, 3, 4 artı maviye geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan toplarsam sayıları 5 bölü 4 artı 7'den 5 bölü 11 olarak cevabımız nerede gelir? 8. soruda A şıkkında gelir diyorum. 9. sorumuza geldim. İfade 0 eşitse direkt üst kısım ne olmalı? 0 eşit olmalı. Alt kısım sıfırdan farklı olmalı. O zaman x artı y eksi 16 sıfırsa x artı y eşittir 16 dersin hocam. Veyahut da şöyle düşünemez miydik? Altında gizli 1 vardır. 1 ile x artı y eksi 16'yı çarparsam x artı y eksi 16 olur. X'e de 0'ı çarparsam 0 olur. Düşünebilirsin. Yine ikinci ifade için 6 sıfırlandı. İçler dışlar yaptım. X eksi y artı 2 sıfırsa x eksi y ne geldi? Eksi 2. Şimdi burada iki bilinmeyenli denklemimiz var.
X artı y'ye 16 dedim. X eksi y ne geldi? Eksi 2 geldi. İfadeleri taraf tarafa topladım. Şunlar gitti. 2 tane x, 14 ise her tarafı 2'ye böldüm. X ne geldi? 7. Bulduğun x'i herhangi bir denklemde yerine yazarak y'yi bulabilirsin. Birinci denklemi kullanıyorum. X artı y 16, x'im 7'ymiş. 7 artı y 16 ise y'yi de ne buldum? 9. X çarpı y soruluyor. 9 çarpı 7 63'tür. Cevabım nerededir? B şıkkındadır. 9. sorumuzda. Geldim 10. sorumuza. 1 bölü 7, 2 bölü 7, 3 bölü 7. Yani hepsinin paydası 7 olduğu için ben şunu şöyle yazarım arkadaş. Şuradan karışmasın. 1'den nereye kadar? 20'ye kadar olan sayıların toplamı bölü 7 derim. Neden? Çünkü hepsinin paydası eşit olduğu için sadece payları toplayabilirim. Peki neydi 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı? N çarpı, biraz aşağıya alalım. N artı 1 bölü 2 miydi? Peki buna göre o zaman yukarısı nedir? 20 çarpı 21 bölü 2 bölü aşağıda ne var? 7. 20 ile 2'yi sadeleştirdim 10. 21 ile çarptım 210 bölü 7. 210'u 7'ye bölersiniz. Cevabım ne gelir? 30 gelir. Cevap nerededir? 10. soruda C şıkkındadır diyorum. 11. sorumuza geldim. Ne var bir okuyalım önce. Şekil 1 ve şekil 2'deki aynı boyuttaki lastiklerin içine demir çubuklar yerleştirilecektir. Şekil 1 komşu iki lastiğin çubuk lastik üzerinde bulunan noktaların arasındaki uzaklık eşit olup 9 bölü 2 birim. Şekil 2'de 18 bölü 7 birimdir. Buna göre şekil 2'de kaç adet çubuk kullanılmalıdır? Şimdi uzaklıklara bir bakalım. 9 bölü 2'den kaç tane var? Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekerleğin çevresini buluyorum. 12 ile hepsinden 9 bölü 2'lik bir uzunluk olduğu için 9 bölü 2 ile çarptım. 54 birimlik bir ne var? Tekerlek çevresi var. Peki bu sefer tekerleğin çevresi kaç birim uzunluklara bölünmüş? 18 bölü 7 uzunluklara bölünmüş. O zaman 54'ü ne yapıyorum? 18 bölü 7'lik uzunluklara bölüyorum. Bölme işleminde ne yapıyorduk? Birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorduk. 54 ile 18'i sadeleştirdim. 3. 3 ile 7'nin çarpımı da değer olarak nedir? 21'dir. O zaman 21 tane aralık kullanacaksa 21 tane ne gerekir? Çubuk gerekir. Cevabım nerededir? D şıkkındadır. Kaçıncı soruda? 11. soruda. 12. ve son sorumuza gelelim. Aşağıdaki tablonun önce A satırı B satırının üzerine, yani şu satır bunun üzerine, tamam. C sütunu D sütununun üzerine, C sütunu yani şu da D sütununun üzerine katlanacaktır.
Her defasında katlama sonucunda üste gelen bölmedeki sayılar çarpılıyor ve çarpımın sonucu o bölmeye yazılıyor. Tamam. Şimdi o zaman önce A sütunundaki sayıları B ile bir çarpalım. Şu ikisini çarpalım, bir de şunları çarpalım. Çarptım. 2 bölü 3 ile 3 bölü 2'yi 1 geldi. 6 bölü 6'dan. Diğeri de 6 bölü 7 ile 14 bölü 3'ü çarparsam 6 ile 3'ü sadeleştirdim 2. 14 ile 7'yi sadeleştirdim 2. 2 çarpı 2'den ne geldi? 4. Şu 1 geldi. Şu da 4 geldi. Peki ikinci işlemde bu da bunun üstüne katlanıyormuş. Katlandığında çarpılıyordu. 1 ile 4'ü çarptım. Sonuç ne gelir? 4 gelir. Buna göre son bölmede yazan sayı soruyor nedir? O da değer olarak 4'tür. Cevabımız A şıkkındadır. Bir sonraki rasyonel sayılar test 4'ün çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.